Of, ne oluyor Franklin? Sabahın köründe ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun kardeşim? Ne oluyor ya? Aa, şuna bakın. Franklin resmen ekmeğinde. Eve kız atmış, bana haber vermiyor. Gerçi bana niye haber versin lan, saçma olur değil mi? Düşünsenize. Geliyor ve diyor ki merhaba Chop, ben eve kız attım oğlum. Evet, saçma. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te Chop'ın hayatına devam ediyoruz. Aa, Chop'ın hayatı dedim. Nasıl ama? Güzel oldu değil mi? Arkadaşlar biliyorsunuz Chop diye benim bir serim var. Mini dizi, küçük ufak, vallahi küçücük, baksanız hani seversiniz. Neyse. Arkadaşlar bugün Chop'ın hayatına devam ediyoruz. Siz o kadar gelmiyor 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 dediniz ki ben de bir pazar günü Chop'ın hayatını göndereyim ve insanlar oha lan oğlum bu seri gelmiyordu, ne oluyor, şş, bir şeyler oluyor falan desin. Harbiden böyle diyor musunuz? Hani böyle uzun zamandır gelmeyen seriler geldiği zaman bir şaşırıyor musunuz? Ne oldu lan, Allah Allah, bu adamın kafasına taş mı düştü falan. Neyse. Bugün arkadaşlar çok ilginç bir şeyle karşılaşacak Chop. Biliyorsunuz en son beyaz pitbull Şeker'le tanışmıştı. Onu Doberman sürüsünden kurtarmış ve birazcık aşık olmuştu. Evet, Chop aşık oldu. Şaşırmayın, zaten gördüğü her dişiye aşık oluyor. Neyse, sağ üst köşeye bakın arkadaşlar. Oradan bir önceki bölümünü izleyin. Çünkü bu bölüm Chop'ın birazcık hayal kırıklığı olabilir. Maalesef ki yavru bir pitbull'la tanışacak. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Yavru pitbull muhabbeti nereden çıkacak? Neler yaşayacağız? Hadi başlayalım. Ya ama bu düpedüz terbiyesizlik Franklin. Bir pazar günümüz var. Uyuyoruz burada kardeşim ya. Almış gitarı eline çalıyor. Sen o zaman kızla yalnız yalnız takıl Franklin. Bana gelip desen zaten Chop abi evi bırak, ben eve kız atacağım. Ben giderdim Franklin. Çünkü ben de Şeker'le tanıştım. Pitbull Şeker. Çok güzel. Yemin ediyorum Chop'ın canı çeker. Gideyim birazcık takılayım da aklım başıma gelsin. Çünkü o beni özler. Ah Gizem ah. Beni terk ettikten sonra senin yüzünden çok depresyona girmiştim. Lakin artık depresyondan çıkma vakti geldi. Çünkü Gizem'le değil, bundan sonra Şeker'le ilerleyeceğim. Evet, Şeker'le. Araba çarpmadan acaba gidebilir miyim Şeker'in evine? Bence giderim. Çünkü benim adım Chop. Ve Chop her zaman başarılıdır. Çapsızlık yapmaz. Ve eski mahalleme geldim. Burası benim doğup büyüdüğüm mahalle. Ve yeni bulduğum kız Şeker de benim mahallelim. O yüzden onunla iyi anlaşıyoruz. O benim dertlerimi dinliyor. Yani en azından dinleyeceğini söylemişti. Onu kurtardığım için söylemiş de olabilir. Ya benimle görüşmek istemezse? Ya sen kötü bir hayvansın Chop, senden hoşlanmadım derse? O zaman başımı önüme eğerim, gururumu hiç incitmeden çıkar giderim. Gizem'de yaptığım hatayı Şeker'de yapmayacağım. Beni istemezse gideceğim. Asla üstüne gitmeyeceğim.
İnsanlara bak. Çok kalabalıklar. Bugün pazar ya. Herkes dışarı çıkmış. Ben de Gizem'i dışarı çıkartacağım. Gizem diyeceğim, Gizem. Gel beraber gezelim. Ama kapısı kapalı. Bu kapı açılıyor mu ya? Gizem diyeceğim. Kapıyı açsana diyeceğim. Aslında şuradan açılır değil mi? Evet evet. Şu kola asılırsam bu kol mandal etkisi yapıp kapıyı pat diye arkaya vurur. Ne kadar da zekisin Çap. Kapıyı açtın. Gerçekten zekisin. Wow. Nasıl yaptım? Şeker benle çıkmalı bence. Çok zeki bir hayvanım ben. Şekerciğim. Merhaba hayatım. Şeker? Şeker yok lan ortalıkta. Ama bir tane pitbull var. Lan sen kimsin? Şeker nerede? Ne? Ne oluyor lan? Sen kimsin? Asıl sen kimsin ufaklık? Ne geziyorsun burada? Burası Şeker'in evi. Seni ısırırım. Evet, burası Şeker'in evi. Senin ne işin var? Kimsin lan sen? Çık evimizden. Evinizden mi? Sen kimsin ki çocuk? Ben buraya Şeker'i görmeye geldim. Ne yaptın lan? Şekere zarar mı verdin yoksa? Ne zararı lan? Ne zararı? Burası bizim evimiz. Ben koruyorum, tamam mı? Sen buraya girerek büyük bir risk aldın kötü köpek. Seni döveceğim. Döveceksin mi? Oğlum sen cüssene falan bakmıyor musun? Senin 3 katın 4 katın hayvanım ben. Yürü git. Sabah sabah dişimde kalma. Biftek miyim lan ben? Nasıl dişinde kalayım? Gel lan buraya. Isıracağım seni. Saçma sapan konuşma ufaklık. Bana bak. Seni çok fena döverim. Lan. Anam bu niyeti kötüleştirdi. Aa! Ne yapıyorsun ufaklık? Ne yapıyorsun? Dur bak. Dur. Ben de ısırırım. Yaklaşma. Yaklaşma lan. Anam küçüğe bak. Aa! Yaklaşma. Yaklaşma diyorum ufaklık. Zarar vermek istemiyorum bak. Çok küçüksün. Oğlum benim dişlerim çok büyük lan. Bak yaklaşma. Hay ısırıyor da bir faydası da yok. Tüylerimden geçmiyor ki dişleri. Daha pirinç gibi dişleri var küçücük. Ufaklık. Uslu dur. Öldüreceğim lan seni. Lan sen beni nereye öldürüyorsun? Git bak git. Oğlum bak git. Oğlum. Ya. Ben de Rottweiler'ım lan. Rottweiler. Bu ısırık kendisine getirir herhalde. Yaklaşma. Yaklaşma. Lan oğlum madem akıllanmıyorsun. O zaman dişlerimi fazla geçirmeden şuna bir haddini bildireyim. Ufaklık. Senin karşında kocaman bir çap var lan. Çap. Ben Rottweiler'ım. Rottweiler. Kendini dövdürecek mi lan bana? Dövdürecek mi?
Usludur. Kimmiş lan alfa şimdi? Benim lan alfa. Benim. Git evimizden kötü köpek. Git lan. Kocamansın zaten. Git. Ya küçük. Havlayıp durma. Bak ısıracağım seni vallahi sonunda yine. Oğlum usludur. Zaten kanını akıttım. Bak hala kaşınıyor ya. Hala kaşınıyor. Sen cüssene dua et. Yoksa seni döverdim. Çok pis döverdim oğlum. Pitbull'um lan ben. Pitbull kimseden dayak yemez, tamam mı? Ya ne diyor bu velet ya? Ne diyor? Oğlum şeker nerede ya? Kim bu velet? Ne işi var burada? Oğlum bak havlayıp durma. Benim de sinirlerime dokunuyor. Ben de havlayacağım lan. Ben de havlayacağım.
Ay, oğlan uyanmadan sabah sporuna çıktıydım. O uyanmadan geride dönmem lazım. Çünkü annesini hep arar o. Ay ne oluyor ya? O benim oğlumun sesi değil mi? Oğlum! Oğlum! Oğlum serseri! Oğlum! Oğlum ne oldu? Biri mi saldırıyor oğlum? Biri mi saldırıyor? Aa. Çap Bey. Oğlum şşt, sakin ol. Serseri. Merak etme anne.
Evimize giren bu adamı ben döveceğim, tamam mı? Sen korkma. Ben buna haddini bildireceğim. Bana bak küçük. Senin ağzını yüzünü ısırırım. Şeker. Kim bu ufaklık? Bana artistlik yapıyor. Döveceğim ben bunu.
Saçmalama Çap. Saçmalama. Lütfen avlamayı kesin ikiniz de. Çap, o benim oğlum.
Lan enik senin kafanı. O oğlun mu?
Serseri. Şşt. Tamam. Tamam oğlum. Tamam. Aa, sakin ol. Evet. Benim oğlum Çap.
Ya anneciğim ya. Beni böyle köşeme iteklemeni hiç sevmiyorum, tamam mı? Anneciğim, kim bu dümbelek?
Oğlum sen de beni itekliyorsun. Aa. Düzgün konuş amcanla. Kendisinin adı Çap. Benim arkadaşım. Değil mi Çap?
Şeker ama bana bir çocuğun olduğundan bahsetmemiştin. Eski sevgilimden ayrıldım demiştin. Madem ayrıldın bu ne?
Ya Çap, bu ayrılmadan öncesiydi ya. Yani şerefsiz beni bırakmadan önce bir çocuk yapmıştık beraber. Ya sana söylemeyi unuttum. Özür dilerim. Kızdın mı?
Yok hayır. Kızmadım. Bilakis ne kadar ortak özelliğimiz varmış. Benim de bir oğlum var. Lakin nerede bilmiyorum. Chop Junior. Demek bunun babası bırakıp gitti ha. Benimkinin de annesi bırakıp gitti. Ama çocuğu da götürdü. Benimki daha şerefsiz gibi.
Ay evet, seninki biraz daha şeymiş. Yani benimkini babası görmek istemiyor. Sen de babası olduğun halde annesi göstermiyor. Keşke benim şerefsiz de sana çekseymişti biraz.
Anneciğim lütfen yabancı adamların yanında babacıma şerefsiz deme.
Serseri, kes sesini. Ve sesini kalınlaştırmayı bırak. Sen daha yavrusun. Ya kusura bakma. Babasından böyle bir adet edindi. Yabancı birini gördüğü zaman evin büyük erkeğiymiş gibi görünmek için sesini kalınlaştırıyor.
Hiç de bile anne. Sesimi kalınlaştırmıyorum ki. Bu benim orijinal sesim.
Yani bu benim orijinal sesim. Gördün mü Chop? İşte bu da böyle problemli. Babası gibi serseri olacağı için adını Serseri koydum. Babasına çekmesin diye çok uğraşıyorum ama... Ya Chop, tek başıma eğitmek gerçekten çok zor oluyor. Yani babası olmadan dizginleyemiyorum keratayı.
Evet, tek başına evlat büyütmek zor. Ben sana yardımcı olabilirim. Çünkü benim de oğlum vardı. Ben de babalığın ne demek olduğunu biliyorum.
Sahiden mi? Bunu yapar mısın ki? Ben oğlumu gördükten sonra benimle konuşmak istemezsin diye düşündüm. Diğer erkek köpekler oğlumu görünce ben bu baş belasıyla uğraşamam deyip kaçıyorlar.
Ben uğraşırım. Hem zaten ufaklıkla tanıştık da. Değil mi serseri? Bana diş geçirmeye çalıştı. Ben de onu bir güzel patakladım.
Hiç de bile. Ben seni patakladım, tamam mı? Sen benden dayak yedin. Anneciğim bir dövdüm bir dövdüm var ya. Şimdi sen benim babam mısın?
Hayır ufaklık. Ben senin amcanım.
Anneciğim bu benim amcam mı? Evet oğlum. Üvey.
Üvey mi? O ne demek ya? Yani arada pati bağımız bulunmuyor. Benim seninle bir alakam yok küçük. Lakin annen sırf yardım istiyor diye ona yardım edeceğim. Çünkü kendisi çok tatlı bir hanımefendi. İsminin hakkını veriyor. Şeker Hanım.
Ya Chop Bey, çocuğun yanında öyle şeyler demeyin.
Ne olacak Şeker Hanım? Sizin çocuğun bilmediği şey mi var? Lan şşt, söyle bakayım küçük. 2 kere 2.
<laughs> Çok kolay ki.
2 kere 2 17 amcacığım. Allah kahretsin, bilmediği şeyler varmış evet. O zaman çocuğun yanında konuşmayalım. Şekercim, gelir misin böyle 2 dakika? Sana bir şey sormak istiyorum.
Oğlum 2 kere 2 4 4. Ya öğretemedim sana. Bekle sen burada. Buyur Chop. Ne sormak istiyorsun? Kusura bakma dediğim gibi oğlumu sana söylemediğim için.
Benim için önemli değil Şeker. Söylemiş olman ya da olmaman bir fark yaratmaz. Lakin sana bir soru sormak istiyorum. Şeker, ben lafı dolandırmam. Franklin'in köpeği Chop olduğum için direkt sorarım. Şeker, benden hoşlandın mı?
Aa, Chop ne diyorsun? O ne biçim soru ya?
Yani diyorum ki Şeker, manita mıyız?
Benim çocuğum var be.
Olabilir. Ne var, benim de var yani. Benden hoşlandın mı?
Yani fena bir hayvan değilsin.
Şayet benimle sevgili olmayı kabul edersen seninle görüşmeyi ve oğlunu düzgün yetiştirmeyi isterim.
Ama benim oğlum var Chop. Nasıl sevgili olurum?
Kızım bunun bu küçükle ne alakası var? O senin baban mı? İzin mi isteyeyim? Ne istiyorsun?
Yani ne bileyim, çocuk garipsemesin.
Niye konuşuyorlar lan? Yok merak etme. Garipsemez. Ben onu bir güzel döver, eğitirim.
Yani Şeker, ben Gizem'den ayrıldıktan sonra ilk kez senin kadar güzel bir pitbull'la tanıştım. Yani istersen beraber birlikte sevgili olabiliriz.
Ay olur. Yani serseriye de babalık yaparsın. Bana da yardımcı olursun. Tamam Çap, olalım.
Oh be, üstümden yük kalktı. E gel o zaman. Şimdi bu çocuğu bir eğitelim. Bana bak ufaklık. Ben bundan sonra senin annenle sevgiliyim, tamam mı? Bunda bir problem görüyor musun?
Ha, hayır amcacığım. Annem şimdi seninle sevgili olduğuna göre annem beni sevemeyecek mi?
Hayır lan, öyle değil. Yani ben senin bir nevi üvey baban oldum.
Üvey babam mı oldun amcacığım? Ama sen kötü kokuyorsun.
Ne biçim konuşuyorsun lan sen?
Çap, çocuğa öyle azarlama. Oğlum sen de öyle şeyler deme. Amcan gayet güzel kokuyor. Anneciğim kusura bakma da senin burnunun ayarını gerçekten kaçırtmışlar.
Vallahi ne yapıyorsanız yapın, beni ilgilendirmez. Ben her akşam yemeğimi düzenli yemek isterim. Onun dışında oyun oynamak dışında bir beklentim yok. Yani sen amcam mısın babam mısın çok da umurumda değil. Bana ne lan? Oniyam. Oniyam mı? Ne kadar da saçma bir hayvan.
<laughs> Direkt aklım Terminator'a gitti lan.
Neyse o zaman sevgili olduğumuza göre Şeker'le videonun da sonuna geldik. Gördüğünüz gibi kızı düşürdüm.
Nereye düşürdüm be? Ben seni düşürdüm.
Ha, o da olmuş olabilir. Neyse çok önemi yok Şeker. Bunları baş başa tartışırız. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün Chop'ın hayatında mükemmel bir bölümü daha geride bıraktık. Ve Chop bugün Şeker'in bir oğlu olduğunu öğrendi. Hem de bunu kötü yoldan öğrendi. Gördüğünüz gibi yavruyla kavga falan ettiler. Daha sonrasında ise Chop bayağı bildiğiniz cesur davrandı ve Şeker'e direkt duygularını itiraf etti. Şeker de ona karşı boş olmadığı için sevgili oldular ve Chop artık bu küçük pitbull'a babalık edeceğini söylüyor. Biliyorsunuz oğlu uzaklaştıktan sonra Chop zaten duygusal bir açlık çekiyordu. Bundan sonra beraber takılacaklar. Bakalım ilerleyen bölümlerde neler olacak. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Chop'ın hayatı hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bence böyle atıştırmalık bir pitbull'un hayatı gibi bir şey oldu. <laughs> Yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Tamam herhalde. Şimdi bunu yakalım. Bilmiyorum yanacak mı? Aa yandı lan. Oha! Buzun üstünde ateş yanıyor mu? Wow, gerçi petrol evet suyun üstünde bile yanıyor. Benimki de laf mı lan? <laughs> Peki katil arabaya bir şey olacak mı? Teker yanıyor mu?
Allah kahretsin, tekerlerini yaktım. Aa patladı lan. Gerçi buna niye şaşırıyorsam ateş anasını satayım. Tam patlayacak. Bir şey oldu mu? Yaratık orada mı hala? Yaratığı hala görebiliyoruz arkadaşlar değil mi? Bakın. Orada.
Akşam olmasını falan mı bekleyeceğiz? Hani siz bir şeyler oluyor demişsiniz ama bir şey olmadı arkadaşlar. Beni trollediniz mi oğlum yine ya? Katil arabanın oğluyla git oraya dediniz. Ben de gittim. Ya yapılacak iş mi bu kardeşim? Hiçbir şey olmadı hani. Aa! Ne oldu lan? Aha! Arkadaşlar. Yaratık nerede lan? Ha? Oğlum. Yaratık yok oldu.